Kanalıma hoş geldiniz. Lokum gibi yumuşak bir kavurma nasıl yapılır? Tüm tarifi, tüm püf noktaları ile birlikte paylaşacağım. Öncelikle gördüğünüz gibi dana etini şöyle sinirlerini alıyorum. Dana eti tam 1 kilogram. Sinirlerini bıçak yardımıyla hepsini aldıktan sonra kuşbaşı şeklinde doğrayalım. Etinizi 1-2 saat buzlukta bekletirseniz, daha sonra doğrarsanız sizin için kolaylık olur. Doğradığınız etin aynı ebatta olmasına dikkat edin. Daha sonra güzelce şöyle bir kabın içine koyalım. Üzerine süt dolduralım ve buzdolabında bir gece bekletelim. Bu etimizin yumuşak olmasını sağlar. Ertesi gün gördüğünüz gibi şöyle suyunu bir süzgeç yardımıyla tüm sütün ve içindeki sıvıların dökülmesini sağlayalım. Öncesinden ısıttığımız demir döküm tencereme etimi alıyorum. Etimizi mühürleyelim. Hiçbir yağ katkısı olmadan etimizi güzelce kavuralım.
Ağzını az bırakarak kapağını kapatalım ve pişmesini sağlayalım. Gördüğünüz gibi etimiz gayet sulandı. Bu yöntemle etimiz gerçekten çok yumuşak olacak. Suyunu çekmeye başladıktan sonra tuzunu ekleyelim. Gördüğünüz gibi hiçbir su kalmadı. Tamamen suyundan arındı. Bundan sonra tenceremizin ağzını sürekli açık tutalım. Şimdi tereyağını ekleyelim. Bir yemek kaşığı tereyağı. Eğer elinizde varsa kuyruk yağı da kullanabilirsiniz. Kısık ateşte iyice pişmesini sağlayın. Etimizi sütün içinde beklettiğimiz için etimiz gerçekten çok yumuşak olacak. Bundan sonra bu tarifimi sürekli sizler de deneyeceksiniz. Yanına yakışacak olan güzel bir bulgur pilavı. Pilavınızın yanına güzel, gördüğünüz gibi yumuşacık bir kavurma. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma destek olmak için ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız için şimdiden herkese çok teşekkür ederim. İyi seyirler diliyorum.